Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik. Dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? Gölgelikte uyuyalım. Ne bu davul zurna sesi kafamda ya? Kabus görüyorum, kabus. O kadar çok düğünde bulundum ki ben. O kadar çok davul zurna sesi duydum ki. Rüyamda bile, kabuslarımda bile giriyor. Devam edin ben canım, yok duymuyorum. Bu bir rüya, rüya bu, rüya, rüya, rüya. Hala duyuyorum ya.
Eyvallah.
Ya kolay gelsin, gelsin ayrı da.
Sağ olasın.
Şurada bir iki dakika ağaç gölgeliğinin orada bir uyuyayım dedim. Bir, bir rahat bırakmanızdayım be ya.
Ya uyuyacaktın ya ol, olmadı işte.
Ahali niye toplanıyor?
Ona ihtiyar. İhtiyar heyeti.
İhtiyar demeyecek. İhtiyar heyetinin ne işi var burada?
Ha.
Davul zurnanın ne işi var? İhtiyar heyetinin ne işi var?
Vallahi davulun için geldi herhalde davul. Güm dedi geldi.
Bu davul zurna sesi neymiş böyle?
Ha.
Efendim?
Sarı boğa mı diyorlar, kara boğa mı diyorlar? Beş kere.
Davul zurna sesini duydunuz, ne geldiniz?
Heh, halay çekmeye geldik biz.
Buyur.
Halay.
Ya da bırak, işiniz gücünüz yok Allah'ı seversen ya.
Ya tabii bizi eskiden halaycıydık, ihtiyarlar bakma ama çok yani muazzam arkadaşlar.
Yok canım, ihtiyar ihtiyar denmez size ya.
Bak böyle görüp de sakallı makallı.
Bizim işimiz de kurban olduğum. Halay çekmek.
Nasıl işiniz? Halay çekmek mi?
Tabii canım.
Siz ne? Bastoncu halaylılar mı?
Ya biz ihtiyar, ihtiyar halay ekibiyiz biz kurban olduğum.
Bastonlu halaycılar mı? Tanıştırtayım efendim. Yozgat Evci Köyü e, halay ihtiyar takımı. Dayanamıyoruz mu davul zurnayı duyunca?
Dayanamıyoruz, kemiklerimiz sızılıyor.
Ne diyorsun sen? Kemikler Allah gecinden versin.
Ama
Şimdi
Kemikleri sızlamasın hani. İşin titriyor da ne bileyim.
içim titriyor yani, anlayacağım kurbanım. Allah
Şoray Bey,
Buyurun.
Allah, bizim işimiz bu.
dağın başına duysak davulu zurnayı, duyan kahar koşar hemen. elli yedi yaşındayım.
Maşallah.
Onun için kırk yedi senedir halay çekerim. Arkadaşlarım da öyledir.
Aşağı yukarı yarım asırlık bir ekip midir bu?
Evet.
Yarım asırlık bir benim var, özel giysimiz de var.
Bir özel bir şeyiniz var mı hani?
Ama böyle daha güzel oldu. Bastonlu mustonlu daha yani,
Ne bileyim, bi- bileydik davulun zurnanın geleceğini ayarlardık size kostüm mostüm bir şeyler de.
ayarlar, ayarlasak.
Hanımlar ne diyorlar?
Hanımlar da ne diyecek onlar? Hanımlar biz ne diyecek? Bir şey diyemezler şimdi.
Ayaktan düşenece devam diyor.
He.
Ne? <laughs>
Ayaktan düşenece devam diyor hanımlar.
He. Yolda bastona bindiniz daha halay çekiyorsunuz diyorlar. Biz de devam ediyoruz yani.
Ya bu yaşta bu başta ne halayı bu siz? Ne oynak ihtiyarlarsınız yahu demiyor mu hanımlar?
Yani şimdi, şimdi her insanın bir branşı olur. Bizimki de halay.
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 Peki hanımları herkes halayda mı düğünde mi gördü?
Evet.
Sorarız. Hanımı nerede gördün ilk?
Düğünde gördüm.
Düğünde.
Düğünde gördüm.
Doğrudur.
Doğrudur.
Yaylada, yaylada.
Oh, bir tane şey var. <laughs>
Yaylada.
Sonra ben size bir şey anlatayım.
Anlat dayım.
Başka bir köyden bu köye kız almaya gelmişler. Arkadaşım biri yok. Biri şu, biri de benim arkadaşımın. Gittik, adamlar yoldan çıktı, gitti de köyden çıktı. Adamlar çevirdik yolda.
Sebep?
Gelmem bu köye, bu köyden size kız vermez diye. Çünkü herkesin yavuklusu vardı. Ya, anlıyorsun değil mi? Heh.
Anlıyorum, anlıyorum. Öyle diğer köyden gelip bizim buradaki ne bileyim potansiyelimize olmaz, olmaz.
Heh. Değil mi? Tabii, olmaz, olur, o yakışmaz bize yani.
Bu köy ancak kendi ihtiyacı kadar e, genç kız üretiyor canım yani.
Şimdi, şimdi
Dışarı ihracımız yoktur.
doğrudur. Dışarı kız yok.
Ne nasıl doğru? Sen diyorsun dayı.
<laughs>
Sen yaylada gördün.
Evet.
Halaya geç mi katıldı sen dayım?
Hayır, ben de çocukluktan beri fırsat buldum, koyunu dağda koydum. Kaçtım geldim, arkadaşlarını halay çektim.
Ya sürüyü şurada güdüyorsun diyelim. Mesela bin baş koyun. Davul zurnayı duyunca sürüyü bırakıp
Duyunca sürüyü bırakır gelirim ben.
İstanbul'a gitse gidersiniz yani.
İstanbul'a gittik.
Siz hanımı
Ben bilmiyorum nasıl olduğunu.
hanımla nasıl evlendiğini bilmiyorsun.
Hiç bilmiyorum, ben ufaktım.
Nasıl bilmiyorsun kardeşim? Sen bu köylü değil misin?
Ya bilmiyorum.
Allah Allah.
Nasıl bilmiyorsun dayı hakikaten ya?
Bilmiyorum nasıl olduğunu.
Yani farkına varmadan mı eve?
Farkına varmadan evlenmiş.
Hanımdan biraz çekiniyordu, ondan açıklayamıyor.
Korkuyor mu? Ne var ya Karadayı?
Kara dayı.
Yoksa herkes bilmez mi nasıl olduğunu?
Dayı sen diyorsun işte yaylada, düğünde, düğünde, düğünde.
Ben, ben gerçekleri söylüyorum.
Sen farkında değilsin.
Farkında değilim şuraya.
Dayım be. Hanım yani kızmasın ama pek bakmamış be dayım be sana.
Aramız yok.
Biraz zayıf kalmış bu.
Biraz sanki değil mi?
Evet.
Herkes besili.
Evet.
Maşallah.
Ekibin kusura bakma tek sivrisineği sen kalmışsın dayım ya.
Zurnanın son deliği o.
Emlik kalmış Şoray Bey.
Efendim?
Emlik kalmış o.
Zurnanın son deliği. Yani halayın en alt kısmı. O da diyor devamlı dişmiş kalmadı fazla. Taktır diyoruz. Sürüsü de var kapısında. Ama adam taktırmıyor. Niyeyse yani. Anlamadım yani.
Ee, yenge hanım mı genelde yer eder size pek bir şey bırakmaz mı? Anlamadım ben bu işten ama.
Ben de bilemiyorum ki.
Adam öyle yaşıyor. Karışmayın. Karışmayın garibime. Siz düğünde mi gördünüz?
Ben Kırıkkale'de gördüm baba.
Kırıkkale'de hayırdır dayım?
Evet. Ben Kırıkkale'ye gezmeye gittim.
Halayla ilgili mi gene?
Halayla ilgili de değil, oyunla ilgili. Oyun da oynarım yani, biliyor musun?
Sen oynarken mi yenge hanım sizi beğenmiş?
Evet.
Şu isim neydi dayım?
Mehmet Köse.
Mehmet Köse günün birinde buradan Kırıkkale'ye turneye gider. Amacı iyi bir düğünde Sağlam bir oyun oynamaktır. O dakika genç hanım Mehmet Bey'e vurulur. Size vurulduğu andaki oyunu oynar mısınız rica etsem?
Oynarım.
Neydi olayımız?
Aynalı körük.
Aynalı körüğü bir rica edelim. Buyurun Mehmet Bey. Tabi bastonsuzdunuz o zaman.
Ha, gencdim o zaman.
Şu detay mühim. Adana'da düğünlerde, özür dilerim bastonunuzu ben almışım.
Estağfurullah.
Adana'da düğünlerde oynarken bazı sesler çıkartılır. O da işin raconundandır. O seslere bir örnek mesela
Evet. Evet.
yaparsın. Yaparsın.
Evet.
Siz tıslayan gillerden oynarken nasıl bir ses çıkıyor?
Evet. T, T derim bir orada yani.
Yok, bir arada bir
Varol koçum derim böyle bir. Evet. Evet.
bunlar duyulmaz ama e, çifte telli mi?
Evet.
Yapma, gözünüzü seveyim. Yapma, yapmayın, yapmayın. Yapmayın ya, Adanalıyız ya. Yapmayın, kurban olayım ya. Memleketimin en yaşlı halay ekibinin performansı bu bastonlara rağmen acep nasıl? Buradayım.
Ne oldu? Gidiyorduk ne güzel.
Tamam dediler.
Efendim?
Tamam dediler, bitti.
Ha tabii biz e, yani bir kondisyon durumumuz doğal olarak tabii biraz oluyor. Grubun bir ödülü yok mu?
Grubun ödülü var.
Var. Ne zaman?
Ee, iki bin dörtte aldık. E, Kültür Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yarışmaya katıldık. Birinci olduk.
Birinci.
Evet.
Kültür Bakanlığı yarışması birincisi.
Tabii. Ankara'da ödül aldık. Birincilik ödülü.
Yaş kategorisinde mi?
O zaman yaşımız yoktu.
on beş vilayetin içinde birinci olduk Ankara'da.
on beş vilayetin içinde birinci olduk.
Efendim?
on beş vilayetin içinde birinci olduk Ankara'da.
Hani öyle yaşlılar arası, maçlar arası diye bir şey değil yani.
Hayır, genç olsun yaşlı olsun birinciyik.
Hadi be.
Vallahi on beş, on beş vilayetin içinde.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Görüşmek üzere inşallah. Biraz da kondisyon olaydı hani az daha giderdik de artık olacak o kadar. Sınır bahis mevzu olduğunda en ilginç yerlerden biri olan Yozgat Yerköy'deyiz. Bu sınırın nesi ilginç? Bir, Çiçek Dağı'ndan çıkıyorsunuz, Yerköy'e giriyorsunuz. Hani bir ilçeden çıkıp bir ilçeye girmek o tamam. Fakat aynı noktada Kırşehir'den çıkıp Yozgat'a da giriyorsunuz. Burası yani bulunduğumuz nokta Çiçek Dağı'nın Yerköy, Kırşehir'le de Yozgat'ın tam sınırı. Net bir sınır var mı Kaymakam Bey?
Şimdi elbette kadastral anlamda e, net bir sınır var.
Ama
Teknik e, elemanlarımız e, araç gereçleriyle geldiği zaman ölçüyorlar. Bulunduğumuz nokta Yerköy ile Çiçekdağı arasındaki en net sınır gözle görülebilen. Bir evin yatak odası Yerköy sınırları içerisinde, oturma odası Çiçekdağı sınırları içerisinde kalabilir. Dolayısıyla bir evin balkonu Yozgat sınırları içerisinde, Yozgat mülki sınırları içerisinde, oturma odası Kırşehir sınırları içerisinde kalır.
nasıl hani oy kullanırken falan bir şey olmuyor mu? Hani ne bileyim hani nereli sayılıyor?
Şimdi
Yozgatlı mı sayılıyor, Kırşehirli mi sayılıyor? Aynı ev çünkü. O da fark ediyor ya.
herhalde şöyle olabilir, dörtte üçü ne taraftaysa <laughs> o tarafa sayıyoruz. Bu işin tabii latifesi elbette ki nerede oy kullanacakları veya hangi ilçede oturdukları şey olarak belli. Ama herhangi bir asayişe müessir olay meydana geldiğinde zaman zaman oraya hangi ilçenin emniyeti ve hangi ilçenin adli makamları görevli sorun olabiliyor tespit etmek.
Bir de çok biçer döver gördük biz Yerköy'de.
Yerköy ilçesi biçer döverleriyle meşhur. Bütün Türkiye'de Adana'dan Konya'ya, Urfa'dan Ukrayna'ya kadar e, her yere bizim e, biçer döverlerimiz gider. Şu, şu mevsimde Devlet Demiryolları Yerköy'den geçiyor biliyorsunuz. E, Ankara, Kayseri, Adana güzergahı. Papatya tarlası gibidir şimdi. E, bizim vagonlarımız üzerlerinde biçer döverler, tabii biçer döverler.
Biçer döver her taraf. Burası o zaman memleketimin biçer döver başkenti desek olur mu?
E, tabii tabii diyebilirsiniz ve bir de burada bizim ustalarımız Çukurova'da bir yerde biçer döver e, bozulmuşsa, devrilmişse Yerköy'den ustalar gider. Yerköy'ü dışarıda tanıtan en önemli unsurlardan biri gerçekten biçer döverdir, ovasıdır.
Biçer döver başkenti Yerköy. Ha, biz bu arada Kırşehir'deymişiz Sayın Kaymakam Bey.
Evet, yer değişti.
Keken ilimize evet.
Tabii biz izinsiz olarak Sayın Vali bunu seyrettiği zaman izin almadan
Evet Sayın Valim, kusura bakmayın. E, sizin ilinizde Yozgat il sınırları içerisinde bir e, hükümet yetkilisiyle görüştük. Hemen hallediyoruz efendim. Buyurun Kaymakam Bey.
evet,
Canımız sıkıldı. Yozgat'tan hani bir Kırşehir'e gideyim. Dünyanın en basit şeyi. Efendim buyurmaz mısınız?
evet <laughs> şimdi de Kırşehir'e geçiyoruz.
Kırşehir'den merhabalar. Burası yani bu, bu tür bir yer bizim programımız için en güzel yerlerden bir tanesi. Mesela şuraya geçsen de hani Adıyaman'dayız, aha Adana'dayız, Maraş'tayız, Kırşehir'deyiz ve özür dilerim yalan söylemeyeyim izleyicimize, Yozgat'tayız.
Yerköy.
Ya işte bu kadar basit. Şimdi diğer yerlerde görüyoruz böyle şehirler arası yollarda tabelalar dağın başında vesaire de ama böyle bir noktayı da ilk defa gördük, paylaşmak istedik. Efendim Kırşehir'e mi gidelim?
<laughs> Yerköy'de kalalım.
<laughs> Yerköy'e mi? Yozgat'a gidelim. Buyurun. Merhabalar. Merhaba. Hayırdır, düğün mü var? Niye toplandınız? Hadi canım. Bu kadar insan. Bu kadar insan.
Ben sizi zaten Kanal yedide gördüm, konuşmuştuk sizinle.
Hele hoş bulduk. Bu kadar kişi yok canım. Hoş bulduk. Benim için değildir. Düğün mü var? Hayırdır? Teyzeler senin için diyor ama. Ya ne düğünü? Ben evleneli geçmiş kaç ay? Merhabalar cümleten. Yok canım, benim için değildir ya. Kolay gelsin. Merhabalar. Niye toplaştınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Niye toplaştınız?
Sizi bekliyor, sizi bekliyor. Sizin için sizi bekliyor.
Ne yapacaksınız? <laughs>
Görmek için kameraya çıkmak merak bekliyor.
Evet. Kameraya, kameraya biraz da o ne? Kolay gelsin.
Geldin Şoray abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vallahi iyi, sen nasılsın?
Çok şükür. İsminiz?
Firdevs.
Firdevs Hanım.
Evet.
Yozgatlı mısınız?
Hayır, ben Hataylıyım. Buraya gelin geldim.
Biz bu arada Hatay Yerköy'deyiz. Ee, Yerköy, e, Hatay mı dedim ben?
Siz Hataylıydınız değil mi?
Yozgat Yerköy, ben Hataylıyım.
Ha. Yozgat Yerköy. Yozgat'tayız. Yerköy Yozgat'la Kırşehir'in tam sınırında. Hatta öyle bir yer ki ne? Bazı evlerin affedersiniz oturma odası Yozgat'ta, balkon Kırşehir'de, tam sınırda olduğu için. Hani adam evde kızıp alıp başımı Kırşehir'e gideceğim derse oturma odasından çıkıp bir balkona çıkması yeterli. Bir metrelik mesafeyle Yozgat'tan Kırşehir'e geçmek Yerköy'de mümkün. Ne işiniz, ne, ne, nasıl oldu bu iş? Beyiniz Yozgatlı, Yozgat nere, Hatay nere?
Vallahi orada biçerci geldi. Ben orada tanıştım.
Çerçi.
Biçer, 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 buğda biçer.
Biçer döverci.
Hı hı. Orada beni gördü, aşık oldu. Geldim ben de.
Biçer döverci sizi tarlada mı gördü?
Hı hı.
Sizin ne işiniz vardı efendim tarlada?
E tarlada biz de şey mısır topluyor.
Ama ne göz varmış ki biçer döverin oradan daha mısır O dakika.
He, aşık, aşık oldu bana. He.
Siz kendisini görür müydünüz?
Yok, ben tanımam, kendi de beni tanımaz.
Ama görmüş. O dakika
O beni gördü, ben onu gördüm. Çektik geldik.
kaçma maçma geldi istedi.
Yok. Annem vermeyecekti, kaçacaktım. Ama verdi, sonunda verdi annem beni.
O kadar aşık oldunuz ki ne yani, o kadar gönül.
Ya Leyla ile Mecnun.
Ne diyorsunuz?
Vallahi Leyla ile Mecnun gibi.
Dağları delip su getirdi mi peki oraya?
Yok, mısır getirdi, biçeri getirdi. <laughs>
Ferhat'ın dağları delip getirdiği suyu, ismi neydi beyefendinin?
Mehmet.
Mehmet'imin de mısırı. E az veren o ne be ablam be?
Mısırı.
Bu da pezi.
Yo pezi de bu bu yani.
Ya bilezikleri bunlar.
<laughs> O da bilezik.
Hamur işini böyle mi yapıyorsunuz? Bilenziklerle mi yapıyorsunuz?
Evet. Onun bir zararı yok ki.
Öyle mi? Biraz da havası.
Yok.
E niye efendim o zaman kolunuzda?
<laughs> Ne yapayım, evlere hırsız giriyor. <laughs> Ancak kolumda koruyorum.
Evlenirken bey mi takdim etti efendim?
<laughs> Beyim taktı.
Bu Yozgat işi mi?
Evet.
Yozgat işi.
Burada mı öğrendiniz bunu?
Burada öğrendim ben.
Biz biliyoruz zaten de. Bunu bilmiyorum. Biz küçüklükten beri yaptığımız yufka ekmek.
Yufka ekmek.
He, yufka.
Olduğu gibi hepsi bu mu?
He, yufka. Bunu yaparız yaz, kış.
Yufka.
Siz yoğuruyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yeriz. Hı hı.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür. İsminiz?
Allah iyilik versin. İsmim Zahide.
Buyurun.
Zahide. Zahide kurbanım.
Yoksa o türkülere...
Evet. <laughs> Evet.
Ciddi mi?
Şeker taştan.
Türkülere konu olan Zahide siz misiniz?
Evet. <laughs>
Ama sizin daha yaşlı olmanız gerekmiyor muydu?
Bilmem.
Zahide kurbanın olan ne olacak halım türküsü sizin
Evet. Evet, benim türküm. <laughs>
Çok güzel söyler. Canım söylerim.
Söyle.
Yozgat, gerçi Neşet Usta Kırşehir'i de sayılır. Yozgat. Artık Türkiye'li o da.
Türkiye'liyim canım.
Yani Hataylı olmuşsunuz.
He.
Gerçi artık Yozgatlı da oldunuz. Gelinsiniz ya.
Yozgatlı oldum ben. Buraya Artapılıyım.
Söyle.
Tapu da belediyeden alınan evlilik cüzdan.
He, tayinim buraya çıktı.
Söyle.
Ee, buraya bence temelli gelmişsiniz.
Temel buraya atıldı artık.
Şu Zahide'yi biliyor musunuz?
Vallahi biraz biliyorum, az bir şey.
Bildiğin kadar
Bir çıtlatın bakalım.
Sen de söyleyeceksin ama ha.
sen söyle.
Zahide kurbanım, ne olacak halım? Ee, gerisini bilmiyorum.
Gene bir laf duydum.
Gene bir laf duydum, kırıldı belim.
Kırıldı belim. Gelenden gidenden
Gelenden gidenden yar yar haber sorarım.
haber sorarım. Zahiden bu hafta
Zahidem kurbanım
oluyor gelin.
oluyor gelin.
Ağzınıza sağlık. Biraz sufleli mufleli oldu ama.
Çok güzel oldu.
Beyinizin ismi Musa Bey'le Zahide'nin aşkından doğan bir şey miymiş o?
Musa. Yok canım, görücü usulü bizim. Görücü usulü.
Canım görücü. Ama hani Zahiden bu hafta oluyor gelin diye söyleyen.
Ben de ta Giresun'un geliniyim bak. Bana hiç sormuyorsun.
Buyurun efendim.
Benim beyim de ta Giresunlu. Ben de Giresun'un geliniyim. Bak Yozgatlıyım. Hı hı.
Yerköylü müsünüz? İç güveysi mi adam?
Yo, iş icabı burada.
Bur
Gir Giresunlu.
Giresun'dan buraya gelmiş.
Hı hı.
İş icabı.
Hı hı. İş icabı. Demir yolundan emekli kayınbabam.
Sizi demir yolunda mı görmüş o da? Hani hanımefendi tarlada.
Şoför eşim.
Beni tarlada gördü.
Eşim şoför.
Seni de demir yolda görmüştür anam.
Kader. Özellikle bekarlar ya benim hanım ya da işte hanımsa beyim şu an ne iş yapıyor, nerededir, kimdir, adı nedir, neye benziyor diye sorarlar. Bunu bilemezsiniz.
Evet.
Kısmet.
Evet.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Kısmet değil benimki. Zorla.
Tamam artık sıra buraya.
Benimki zorla.
Sıra buraya gelsin. Gelir gelir.
Göreceğiz bakalım hani sıra gelsin sıra gelsin.
He vallahi ya. Hadi hıdrı meydan anam. Hadi.
Kimin evliliği daha zor gerçekleşmiş?
Vallahi hadi.
Ya böyle bir yarışma olur mu canım? Bunun iddiası olur mu? Allah herkesi mesut bahtiyar etsin.
Buyurun.
Buyurun efendim. İsminiz?
Figen Şaşmaz.
Figen Şaşmaz hanımefendi.
Evet.
Yerköylü müsünüz?
Diğer köylüyüm.
Bey?
Beyim Aydın'da çalışıyor.
Nerede efendim?
Aydın'da.
Aydın'da.
Aydın Didim'de.
Şu an orada mı?
Evet orada.
Ne zamandır orada? Bir sakin.
Bir sene.
Bir dur. Konuştukça adam gelmez. Yani inşallah yakın zamanda gelir de yani.
Evet. Evet.
Ne iş yapıyor efendim Didim'de?
Usta inşaat.
İnşaatçı.
Evet inşaat yaptırıyor.
Ne zaman inşaat yaptırıyor?
Alıyor, yapıp teslim ediyor mühendislere.
Ha, kabadan alıyor yani.
Evet.
İşleri iyi o zaman onun.
İyi, güzel.
Kazancı da iyi.
Evet, iyi.
Bizceleyin ama adam ortada yok.
Evet, beni attı gitti çok konuşuyorsun diye.
He. Öyle yani koca Yozgat'ta hemen şurada yanda Kırşehir'de, Kayseri'de inşaat mı bitti de adam buralardan ta Didimlere gitmiş.
Evet. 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 Oğlum da orada.
Hadi oğlan anladık da yani adam ne bileyim. Çenenizden kaçırdınız adamı hani.
İş yok diye kaçtı. Biraz da çenemden kaçtı.
Çene maşallah ama yani bayağı bir kas yapmışsınız.
Evet. <laughs> Hasan Şaşmaz.
İsmi nedir adamın? Hasan Şaşmaz'dır.
Şaşmaz soyadımız. Evet.
Bilmiyor muydu efendim sizin bu kadar çenebaz, dilbaz?
O çok seviyor çok konuşmamı.
Sevdiği için adam yaklaşık bir bin iki yüz kilometre uzakta.
Evet. Evet. Beni de götürecek.
Allah yardım etsin kendisine.
Amin. Amin.
Adam orada oturuyor.
Evet.
Atıyorum eski parayla altı yüz milyon kira ödüyor. Siz gidince ev sahibi bir milyar mı isteyecek?
Evet.
Kaç ayda bir geliyor?
Bir ayda, iki ayda.
İki ay.
Evet.
Anca adam kendine geliyor. Ne kadar kalıyor burada?
Evet. On beş gün, bir hafta.
E on beş günde yani kafa da bu kafa yani. Hasan abimin şişen kafası iki ayda ancak diner yani. Kaç yıllık evlisiniz efendim?
On sekiz.
on sekiz sene çekmiş adam.
Evet.
kırk yılın başı bir başını dinleyecek iş bulmuş.
Evet.
Orada da rahat bırakmayacaksın adamı.
Bir gideydim.
Otur oturduğun yerde abla.
Bir gideydim, ben rahat ederdim. Bir gideydim.
Efendim?
Bir gideydim, buna rahat ederdim orada.
Hasan abi.
Evet.
Güzel dümen bulmuşsun abi. Kutluyorum seni. Ev kiraları yüksek. Aynen devam abicim. Sizin isim efendim?
Hürü Demir. Hürü Demir ismim.
Hürü.
Evet, Hürü Demir.
Hürü.
Evet, Hürü.
Huri.
Huri değil, Hürü. Doğru Hürü diye, Hürü diyecekler zaten.
Affedersiniz yani.
Hürü.
Kızılderililer şöyle isim koymuş çocuklarına.
Evet.
Çocuk doğunca çadırdan çıkarmış, gördüğü ilk şeyin ismini kormuş. Mesela ne bileyim işte kızgın boğa, işte ay ışığı, ne bileyim işte uluyan kurt falan öyle isimler var ya.
Ha. Babaannemin adıymış Hürü Demir, o Hürü koymuşlar adını.
Siz acaba doğduğunuzda ya da rahmetli babaanneniz doğduğunda o sırada horoz hü hürü hü diye ötmüştü öyle mi?
Babaannemin adı.
Hürü olmuş diye insan aklına geliyor. Bence o huridir de hani bizim dilde hani Yozgat lehçesinde acık hürü olmuştur.
Evet, evet, evet. Hür olmuştu.
Sağ adam değil mi başınızda inşallah?
Eşim yok. Eşim öleli otuz sene oldu.
Vefat mı etti? otuz sene.
Evet, otuz sene oldu eşim öleli.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Dört tane çocuğum var. Biri asker şimdi şu anda.
Hayırlı tezkereler olsun.
Amin.
Ve
Şoray Bey ye.
şu karışık. Bekleme, bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Ondan sonra yok ne kaçma. Şunu da yiyeceğim. Sen istediğin kadar bekle kardeşim.
Yozgat Yerköy'de de dikkatli yürümek lazım. Hani Kırşehir'de miyiz, Yozgat'ta mıyız, Yerköy'de miyiz, Çiçekdağ'ında mıyız belli değil. Farz mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın dayım?
Sağ olasın.
Dayım nasılsın?
Şoray.
Sağ ol. Nasılsınız? İyisiniz?
Ben Şoray Bey.
Heh.
İsim dayı?
Dursun Bolat.
Dursun ve Yusuf dayı nereli?
Yusuf Sorak. Yerköylü.
Yerköylü.
Yozgatlısın.
Yerköy'ün köycü köyünden.
Sen dayım?
Ben Çekdağ'ın Beşikli köyündenim. Çekdağ'da oturuyoruz.
Sen Kırşehirlisin.
Evet, Kırşehir'deyiz.
Kırşehirli ve Yozgatlı
Evet.
Evet.
olabilir, olabilir. Türkiye'nin her yerinde herhangi bir illi, herhangi bir illiyle yan yana gelebilir.
Evet. Evet.
Peki nere? Senin memleket?
Burası.
Ne, nere? Bura mı, bura mı?
Bu yanı Yerköy.
Yerköy bura mı?
Evet.
Sen tam Yerköy'de mi duruyorsun?
Evet, Yerköy.
Ha ben özür dilerim.
Yolu, yolu biz Çekdağ'dayız.
Ben neredeyim? Çiçekdağ'ında mıyız?
Evet.
Dayı Çiçekdağ'ından sesleniyor sana.
Evet.
Bir Ankara Konya arası için söylenen böyle dillere pelesenk olmuş bir laf vardır. Git gel Konya altı saat. Ama burada düzeltmek, yani şöyle uyarlamak mümkün. Git gel Kırşehir Yozgat'tan bir adım. Değil.
Bir.
Yozgat değil.
Yerköy.
Değişelim dayı. Yusuf Bey gel.
Yusuf Bey bu yana geçsin, biz o yana geçelim.
Gel dayı. Heh.
Biz Yerköylü olduk şimdi.
Oh be, komşu ildeyiz ya.
<laughs> Hayırlı olsun.
Yozgatlı mı olduk şimdi?
Yozgatlı olduk.
Siz?
Kırşehir'de olduk.
Kırşehirli oldunuz.
Hakkı zatında bu yanı e, Yerköy'ündü. Yerköy'ün eski belediye başkanı burayı Kırşehir'e sattı.
Kaça? <laughs> Gitti.
Kaça bittiğini sen, ben de
Bir ekmek parasına gitti.
Ya zamanında dedeme
bilmiyorum, onlar da bilmiyor. Sen de bilmiyorsun. Evet.
Bir ekmek parasına gitti.
buraları üç yüz liraya vermişler. Almamış, almamış.
Evet.
Dayı, annem sağ inşallah.
Buyur. Annem de yok, babam da yok. Ben
Yok yok, yani hanımınız sağ inşallah.
hanım sağ. Saat, evet.
Kaç yıllık evliyiz dayım?
Ben aşağı yukarı otuz sekiz.
Aşağı yukarıdan kasıt.
E, altmış sekiz yani.
Ve evlendiniz.
Evet.
Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah razı olsun.
Siz Kırşehirliydiniz değil mi? Ha, özür dilerim.
Kırşehirliyim.
Yozgat'ta böyle biraz çekim yaptık da belli bir süre geçtikten sonra, evlilikten sonra bu tabii genelleme de yapmayayım da Yozgat ahalisinden erkek tarafı diyor ki ben bir hanım daha alacağım hanım diyor. Hanımı ikna edebiliyorsa da alanları da gördüm yani öyle çektik yani.
Evet, doğrudur.
Var mıydı sizin öyle bir?
Bizde yok. Babam da var diye bizde yok. Öyle o babanın evlat değiliz.
Niye babanın gittiği yoldan gitmiyorsun dayım?
Gidemedik yani.
Gidemedin.
Gidemedik.
Yani yoksa gidebilsen?
Tabii tabii, ne demek yani?
Tabii tabii.
Heh.
Kırşehir'de miydik biz?
Yok, Yozgat'tayız canım.
Yozgat'ta mıyız? Sen Kırşehirlisin.
Tabii. Ben Kırşehirliyim.
Ha, hariçten okuyorsun böyle uzak memleketten.
Öyle. Duymasınlar.
Komşu il. Duymazlar değil mi?
Tabii. Yok yok.
Kırşehir'den konuşuyor. Daha Yozgat'tan mı duyacaklar canım?
Tabii tabii.
Duyuyor musun sen bizi dayı?
İmkan mı var ya?
Duyuyorum.
Duyuyor musun?
He.
O nasıl duyuyor?
Sen git karşı ildesin, nereden duyuyorsun bizi?
Öyle ya Allah, bu çektane geçti.
Hanımı ikna edebileydin.
İkna edemedim.
Edemedin.
Edemedim.
Uğraştın mı?
Şimdi biz <laughs> doksan üçte hacca giderken
Ben bu, bu, ben bu ışıltıyı biliyorum ama.
doksan üçte hacca giderken Allah razı olsun mütefendi dedi ki biz dedi sakal duası yapacağız.
Allah kabul etsin.
Herkes hanımlarından izin alsınlar dedi, biliyor musun? Ben de vardım, müsaade etmedi. Ben tabii ben Müftü Efendi'ye dedim ki hocam dedim benim dedim sağ taraf benim kendi yüzüm, benim sağ tarafı dua et dedim.
Sakal duası mı? Niye?
Neden dedi? Olmaz dedi, ikisini yapacağız. Hanım müsaade etmiyor dedim. Benim kendi bir tarafını bir tarafını yap dedim. O zamana kadar hoca dedi ki ya olmaz dedi, tek taraflı olur mu? Niye olmasın dedim hocam. Sağ taraf benim, sol taraf hanımın dedim. O arada o heh.
Hı hı. Yol, yol, yol aynı. Evet, yol gibi yani.
Şimdi tabii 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 tabii.
Bu taraf hani Yozgat'ın, bu taraf Kırşehir'in.
Aynı aynı. O yani heh.
Senin de bu taraf kendinin, bu taraf.
Benim bu taraf Yozgat'ta, bu taraf.
Sen müftüden fetva almaya kalkmışsın ama.
Evet, alamadık yani.
Alamam.
<laughs> Alamadık.
Aday var mıydı?
Aday da yoktu yani. Aday yoktu. Laf aramızda ya, yok.
Öyle bir niyet vardı.
Tabii tabii. Geldi geçti yani.
Bir iki şıtlattın yengeye.
Hı hı.
Baktık ki
Gözünü korkutak dedik ama olmadı yani.
korkutamadın.
Hayır hayır, o da olmadı.
Bir de derler ki dayım, işi bilen adam evde borusunu öttürmeye çalışmaz derler.
O ötmüyor işte, o böyle öttürebilsek. O böyle ötmüyor şimdi. Hani büyük teker, küçük tekerin arkasına düştü böyle. Laf söz, o bir zamanıydı yani.
Yapma be dayım be.
O bunda yirmi sene evvel olsaydı olurdu. Geçti.
Sen ama geç kalmışsın o yani hem sakal duası için hem nikah akdindeki dua için az bir şey geç kalmışsın sen ama.
Tabii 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 tabii. Aha. Geç kaldık tabii canım.
Kendi memleketimize geçelim.
Neyse biz, biz kendi memleketimize geçelim de derdimiz orada yanalım yani.
Tehlikeli mevzular. Gel dayım Kırşehir'e geçelim.
Ne yapacaksın Yozgatlısını?
Sen burada, sen burada kendi derdine yan.
<laughs>
Böyle şeyler iç içesiniz.
Evet.
Bazı evler bazı e, illerin sınırlarına geçmiş. Yozgat'taki bir ev Yozgat'ta başlıyor, Kırşehir'de bitiyor.
Evet. He.
O nasıl oluyor?
Beş, o da öyle oluyor. Geçmişler, ne yapacağım?
Siz hanımı bazen der misiniz tepemin tasını attırma giderim Kırşehir'e diye?
E deriz tabi, demez olur mu?
Gidersen git, zaten bir adım yol değil mi diyor hani.
E aha, buradan bu yana geçecek. Bir adım yok.
E, pek tınmıyor yani.
Yok canım.
Zaten küstükleri zaman çeklerine geliyor bunlar.
Öyle mi?
Tabii.
Siz Yozgat'a gelmiyorsunuz değil mi?
Hayır, bizim Yozgat'ta ne işimiz var ki yani?
Gelmiyorsunuz değil mi? Geliyorsunuz.
Yozgat'ta işimiz yok bizim.
Geliyorsunuz.
Ya bu sınır bir bar barışma sağlayalım canım ya şurada.
Tabii tabii tabii.
He.
Şurada bir adımlık mesafedesiniz dayım.
<laughs> Barışalım canım gene neyse. <laughs>
Allah bütün sınırları ve bütün sınırların arkasındakileri
Barıştırsın.
Evet evet.
inşallah böyle güler yüzlü bu kadar kolay erişilebilir yapar. Dayım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.